Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan yepyeni bir denebunu nokta com kutusuyla karşınızdayım. Çok harika bir kutu. Ee, şöyle gördüğünüz ürünleri e, almaya hak kazandım. Ee, arkadaşlar böyle siz de deneme ürünleri ya da ne bileyim tam boy deneme ürünleri kazanmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup beni takipte kalın. Size gerçekten bir yoruma kat istiyorum demeniz yeterli. Hemen sizinle irtibata geçip sizin de böyle kutular kazanmanızı sağlayabilirim. Ee, kanalıma abone olup e, videomu beğenmeyi unutmayın canlar. Şimdi ben size kutunun içeriklerini açacağım. Hep beraber kutumuzu açıp içinden neler çıkıyormuş birlikte izleyelim. Şöyle burada bir tane koruma bandı var. Şunu açtım ve hep beraber kutumuzu içeriklerini boşalttık. Evet. Şöyle dizmek istiyorum. Evet, bu sulfatsız doğal dolgunlaştırıcı şampuan. Şampuanmış bu canlar. Biyotin gül suyu diyor arkadaşlar. Bu da saç kremi. Ben de sizin açtığım için tam olarak ne olduklarını bilgim yok. Hint yağı diyor bu da arkadaşlar. Biyotonik gül suyu ile ağırlaştırmayan sprey yağ diyor. Bu da bizim başka bir şampuanımız. Burada da anında hacim ve dolgunlaştırıcı görünüm saçlar için diyor. Biyotonik gül suyu ile diyor. Evet arkadaşlar, şöyle. Kesinlikle arkadaşlar ne kargoda ne e, size söyleyeyim sitede bunları alırken tek bir lira bile harcamadım. Eğer siz de e, böyle ücretsiz ürünler almak istiyorsanız veya da e, ne bileyim kazanmak istiyorsanız, bilgi edinmek istiyorsanız lütfen sadece kanalıma abone olup e, beni takip etmeniz yeterli ve de istiyorum demeniz yeterli. Bu videonun altına ben de kazanmak istiyorum yazarsanız size yardımcı olabileceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.